Herkese merhaba arkadaşlar. Adana Kozan'ı sel bastı şu anda. Dün akşam saatlerinden beri canım çok sıkkın. Bahçedeki ektiğim iki, en az iki yüz yakın karpuzum yine telef oldu. Sonra bir dolu daha yapmıştım. Sonra yine telef oldu. Yapacak bir şey yok. Evimizin de hali bu. Dün akşamdan sonra. Yani bahçemizi şey bastı. Eşyalar hep böyle. Şuralar hep çamur. Ekinlerimizin çoğu telef oldu. Yapacak bir şey yok. Yani evin içinde su bastı. Çok kötüyüm arkadaşlar. Dünden beri psikolojim bozuldu. Evin yanı duvarlar çatladı. Oraya da acil bir müdahale yapmam lazım. Bakacağım bakalım. Dün nasıl oldu, nasıl etti anlatayım size. Dün pikniğe gitmiştik arkadaşlar. Ne olduysa o, o zaman oldu. Birden artık şey oldu arkadaşlar. Ee, önce yağmur yağdı. Bir şey olmaz dedik. Kebap yemeye başladık. Sonra e, etraf daha çok bu sefer sarsıldı. Bu sefer daha çok, daha çok, daha çok deyince biz artık dedik kebap bırakıp kaçalım dedik. Eşyalarımızı da orada bıraktık. Sonra işte yağmur durdu. Biz eşyalarımızı aldık ama Kozan'ı bir gezdik. Kozan çok kötüydü. Ee, yardımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Genel olarak herkese yardımcınız olsun herkese arkadaşlar. Geçmiş olsun Kozan'ım. Çok üzüldüm arkadaşlar gerçekten. Hem karpuzlarım için hem de Kozan'ım için çok üzüldüm.